Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu motifin yapımını çalışacağız. Hadi yapımına başlayalım. Kullanacağımız malzemelere gelelim. Çiçeklerimiz için pembe renk ip kullanacağım. Yaprak kısımlarını yeşille yapıp çerçevesini beyazla oluşturacağız. Orta kısmında beyazla başlayalım. Bu şekilde hemen bir sihirli halka oluşturuyoruz ve halkamızın içerisinden bir tane ilmek çıkarttık. Hemen 1, 2 ve 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına bir ilmek aldım. Halkamın içerisinden geçirerek bir ilmek çıkartıyorum. Tığda toplam 3 tane ilmek olmuş oldu. Önce şu ikiliden, daha sonra da bu ikiliyi çıkartarak ikili bir trabzan elde ediyoruz. Tekrar yapalım. Tığımızın başına bir ilmek aldık. Halkanın içerisinden bir ilmek çıkarttık. Önce bu ikiliyi, daha sonra bu ikiliyi çıkartıyorum. Bu şekilde toplam 16 tane ikili trabzan oluşturacağız. Burada çekmiş olduğum zincirin de bir tane trabzan olarak sayacağım için hemen 15 tane ikili trabzan yapalım ve burayı 16'ya tamamlayalım. Evet, 16 tane ikili trabzanımızı tamamladık. Bu şekilde sihirli halkamızdaki bu boşluğu kapatabiliriz. Hemen burada çekmiş olduğumuz 3 tane zincirin tepe noktasına batıyorum ve bir tane kaydırma ilmeği yaparak zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Daha sonra yeşil renkli ipimle yaprak kısmını oluşturacağım. Yaprak kısmını da nasıl oluşturacağımızı hemen gösterelim. Şu şekilde bir tane zincirimizi çekiyorum. Hemen buradaki bir tane trabzanın tepesine batıyorum ve ipimi şu şekilde kaydırma yaparak diğer ilmeğin içerisinden geçiriyorum ve buraya 1, 2, 3 tane zincir çektim. Aynı noktaya hem bu şekilde bir trabzan hem bu şekilde bir trabzan yapıp aralarına 2 tane zincir çekeceğim. Şimdi ben burada çekmiş olduğum 3 tane zinciri bir tane trabzan sayacağım için hemen buraya 2 tane zincir çekiyorum. Aradaki boşluğumu oluşturdum. Yani 5 tane zincir çekmiş oldum. Hemen tığımın başına bir ilmek alıyorum. Bu başlamış olduğum noktaya batarak bir tane ilmek çıkartıyorum ve buraya bir ikili trabzan oluşturuyorum. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum. Hemen şurada bir tane boşluk bırakıp diğer trabzanın tepesine batıyorum. Buraya bir tane ikili trabzan oluşturuyorum.
2 tane zincir çekiyorum ve aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan oluşturuyorum ve bir tane zincir çekiyorum. Bir tane boşluk bırakıyorum. Hemen yandaki trabzanın tepesine batıyorum. Bir ikili trabzan, iki zincir ve aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde toplamda 8 tane bu V'lerden oluşturmuş olacağız. Bir tane zincir çektim, bir boşluk bıraktım ve ikili trabzan, iki zincir ve bir tane daha ikili trabzan oluşturuyorum. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayıp gelelim. Bu şekilde 8. V'mizi de yaptık. Bir tane zincir çekiyorum. Burada 5 tane zincir çekmiştik. Bunun 3. zincirine batıyorum. İpimi arasına kaydırıyorum ve bir tane zincir çekerek ipimi buradan kesiyorum. Şimdi bir sonraki rengimize geçelim. İpimize bir tane zincir atıyoruz. Daha sonra buradaki V'lerin arasına popcorn güller yapacağız. Hemen buraya bir V'nin arasına bu ipimizi bu şekilde kaydırarak sabitliyoruz. Ve buraya 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Daha sonra yanına 5 tane ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Burada hemen size popcorn'u yapmayı göstereceğim. Bu ipimi birazcık şu şekilde uzatıp çıkartıyorum. Burada 3 tane zincir çekmiştik. Bunun hemen 3. zincirinin içerisinden bu şekilde geçiyorum. Buradaki bu ilmeğimizi tığımızın tepesine alıyoruz ve buradan geçiriyoruz. Bu şekilde bir popcorn elde etmiş olduk. Hemen buraya 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Tığımın başına bir ilmek alıyorum. Buraya şimdi 6 tane, burada çekmiş olduğumuz bir tane zincirle trabzan saydığım için 5 tane ikili trabzan yapmıştık. Buraya şimdi 6 tane ikili trabzan yapıyorum. 6 tane ikili trabzanımızı yaptım. İlmeğimi birazcık şu şekilde bırakıyorum. Burada yapmış olduğumuz ilk trabzanın tepesinden şu şekilde geçiyorum. Ve daha sonra buradaki ilmeği buradan kaydırıyorum. Bu şekilde bir popcorn elde ettik. Hemen 1, 2, 3 ve 4 tane zincirimi çekiyorum. Aynı işlemi burada gördüğünüz V'nin de içerisine yapıyoruz. Şu boşlukları değil, şu aynı trabzanın tepesine yapmış olduğumuz iki tane trabzan vardı. Bunların aralarını yapıyoruz. Hemen buraya da 6 tane ikili trabzan yapacağım.
Ve aynı işlemi burada da uygulayacağım. Bunu bu şekilde sıra sonuna kadar yapacağız. Her birinin arasında 4 tane zincir çekeceğim ve her V'lerin arasında birer, birer tane 6 tane trabzandan oluşan popcornları oluşturacağım. Bu şekilde sıra sonuna kadar geleceğiz. Evet, bu sıramızın da sonuna geldik. Bu şekilde popcornlarımızı yaptık. 4 tane zincirimizi çektik. Burada yapmış olduğumuz ilk popcorn'un içerisine kaydırma ilmeği ile bir zincir çekiyorum ve bunu buraya sabitleyip ipimizi kesiyoruz. Şimdi beyaz renkli ipimize geçeceğiz. Burada beyaz renkli ipimizle ana boşluklarımızı dolduracağız. Daha sonra büyük sıraya geçeceğiz. Köşe kısmımızı oluşturacağız ve kenar geçerek tamamlayacağız. Hemen beyaz renkli ipimize geçelim. Bir tane zincirimizi çekiyoruz. Burada bir boşluğun içerisine bunu sabitleyelim ve bu şekilde başlayacağım. Bunu buraya bir tane zincir çekiyorum. Bir tane sabitledim. Bir tane zincirimi çekiyorum. Burada yapmış olduğum popcorn'un tam ortasından batacağım şu şekilde. Ve buraya bir tane bu şekilde ip çıkartıp sık iğne yapıyorum. Daha sonra bunu hemen yanına da yapıyorum. Şimdi burada tığımın başına ipimi doladım. Şu alttaki yeşil arada bir tane zincir çektiğim boşluktan bir tane ilmek alıyorum. Bu aralarda çekmiş olduğumuz 5 tane zincir de arada kalacak. Buraya ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde şu ikisi trabzanın arasında kalacak. Buraya toplamda 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi sadece şu pembe kısmı alarak buraya bir sık iğne yapıyorum. Burada tekrar gülümün içerisinden geçerek ilmek alıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra hemen gülün yanındaki bu zincire bir sık iğne daha yapıyorum. Yani şurası şu şekilde gözükecek. Kenar, orta, gülün ortası ve bir kenarına sık iğne ve alttaki yeşilden de alarak buraya 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde bu sırayı döneceğiz. Şimdi buraya bir tane sık iğne yapmıştık. Tığımızın başına ipimizi doladık. Bu alttaki yeşilden ipimizi çıkartıyoruz ve buraya 3 tane ikili trabzan yapıyoruz.
Evet, buraya 3 tane ikili trabzan yaptıktan sonra sadece şu pembeden, pembe zincirden geçerek bir tane sık iğne yapıyorum. Gülümün ortasından geçerek bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yandaki zincire de bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi tekrar buraya şu yeşilden batarak 3 tane ikili trabzan yapacağım. Daha sonra buradaki pembe zincire bir sık iğne daha yapacağım. Ve gülümün ortasından tekrar batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Ve pembe zincire tekrar sık iğne yapıyorum. Şimdi buraya 3 tane ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde bu sırayı tamamlayacağız ve bir sonraki sırada da burayı artık kare bir motif haline getireceğimiz için köşelerimizi yapmaya başlayacağız. Hemen bu sırayı tamamlayıp gelelim. Evet, şimdi buradaki trabzanlarımızı da yapmış olduk. Burada başlarken şuradaki zincire sık iğne yaparak başlamıştım. O yüzden bunu buraya direkt kaydırma ilmeği ile sabitledim. Şimdi buraya bir tane zincir çekiyorum. Ve hemen şuradaki boşluğa, şurada 3 tane yapmış olduğum zincir vardı. Bunun tam gülün tepesine yapmış olduğumuz orta boşluğuna köşe kısmımızı oluşturacağız. O yüzden ben buraya bir tane kaydırma ilmeği yapıyorum. Buradaki zincirin tepesine. Ve hemen buraya 1, 2 ve 3 tane zincir çekiyorum. Hemen aynı boşluğun içerisine 1 ve 2 tane ikili trabzan yaptım. Burayı köşe yapacağım için 2 tane zincir çekiyorum ve aynı noktaya 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Evet. Şimdi bu trabzanımız bu şekilde buraya doğru uzayabiliyor. Bu da bu şekilde buraya uzayıp burayı kapatıyor. O yüzden ben burada yapmış olduğum 3 tane ikili trabzan vardı. Bunun ortadaki ikincisinin tepesine bir tane sık iğne ile direkt atlıyorum ve şu aradaki bir tane trabzanı ve sık iğnenin tepesini boş bırakıyorum. Ve hemen onun yanındakinin tepesine batıyorum. Sık iğne yapıyorum. Bu şekilde buradakileri geçiyoruz. Ta ki hemen bir tane gülün yanındaki 3 tane yaptığımız trabzanların olduğu tepeye gelene kadar. Burada da yani tepe dediğim ikinci trabzana hemen bir tane daha sık iğne yapıyorum.
Ve şimdi buradaki gülün tepesine de köşe yapacağım. O yüzden burada sık iğneyi bıraktıktan sonra ilmeği alacağım ve hemen buradaki gülün tepesine köşe yapacağım. O trabzanlarda şu aralığımı kapatacak. Yani şu aradaki boşluk gibi bir boşluğu da burada bırakmış olacağız. Oraya kadar da sık iğnelerle ilerledik. Hemen tığımızın başına ilmek alıyorum. Burada tekrar 3 tane sık iğne vardı. Tam ortada gülümün tepesine bir köşe yapacağım. Buraya 3 tane ikili trabzan yapalım. 2 tane zincir çekelim ve aynı noktaya 3 tane daha ikili trabzan yapalım. Şimdi burada da tekrardan trabzanlar bu şekilde buraya geleceği için burada 3 tane ikili trabzanın ikincisinin tepesine bir tane sık iğne ile sabitliyorum ve hemen yanındakilere de sık iğne ile devam ediyorum. Bir sonraki üçlü trabzan grubuna gelene kadar. Onun da tam orta noktasına geldik. İkinci trabzanın tepesine bir tane sık iğnemizi yaptık. Tekrar buraya bir köşe oluşturacağız. Hemen yine ortadakine 3 tane ikili trabzan, 2 zincir ve 3 tane ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde devam edeceğiz. Buraya 3. köşemizi oluşturduk. Hemen buraya da 4. köşemizi oluşturup burayı bitireceğiz. Daha sonra ikinci sıramıza geçeceğiz ve tamamlayıp gelelim. Evet, burada bu sırada da hemen şuradaki 3 tane ikili trabzanın tepesine son sık iğnemi yaptım. Bu kısmı atlayacağım için hemen buradaki trabzanın tepesine batıyorum ve burayı kaydırma ilmeği ile sabitliyorum. Evet, bu şekilde burayı da bu sırayı da tamamladık. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyoruz. Hemen 3 tane zincir çekelim. Burada her bir trabzanın tepesine ve her bir sık iğnenin tepesine birer tane ikili trabzan. Köşe kısımlarda her zaman yaptığımız gibi 3 tane ikili trabzan, 2 zincir ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum ve hemen burayı da bu sırayı da tamamlayıp gelelim. Şu şekilde zaten 3 zincir çekmiştim. Hemen yandaki trabzanın tepesine batıyorum. Sonra yanındakine ve buraya hemen 3 tane trabzanla köşe yapacağım. 2 zincir çekeceğim ve 3 trabzan yapacağım. Daha sonra her bir trabzanın tepesine ve sık iğnenin tepesine birer trabzan yaparak bu sıramı tamamlayıp gelelim. Evet, bu şekilde sıra sonumuza kadar da geldik. Hemen burada çekmiş olduğumuz zincirin tepesine batıyorum ve bir tane kaydırma ilmeği yapıyorum. Zincirimi çekiyorum ve bu şekilde ipimizi kesiyoruz.
Motifimizin yapımını bu şekilde tamamlamış olduk. Çok tatlı bir güle benzeyen popcornlarımızı elde ettik. Umarım sizin için de keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.